Selam gençler, hepiniz Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İhsan Gökçecik. Arkadaşlar, mikro orijinal yayınlarına ait TYT Fizik Soru Bankamızın çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hareket ünitesindeyiz. Hareket ünitesine ait 5. testimizle sizleyiz. Haydi bakalım 5. testimizde neler var? Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. 0-15 saniye zaman aralığında aracın ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu düşüneceğiz. Biz ortalama sürati bulmak istiyorsak ortalama sürat eşittir alınan toplam yol bölü zamanla orantılı olmalı. Şimdi aracın ne grafiği verilmiş bize? Konum zaman grafiği verilmiş. Yani konum zaman grafiği verilmiş ise o zaman bizim buradaki konumumuz eksi 60'a gelmişiz. Yani şöyle çizelim bir. Bakın şöyle çizelim. Eksi 60 konum. Şurası 0. Şurası 60 olsun. Bak ne yapmış adam? Öncelikle eksi 60'tan 0'a gelmiş. Şurada. Sonra burada bir 5 saniye beklemiş. Bakın 5 saniye diliminde beklemiş. Sonrasında 60'tan da şöyle yapalım, pardon şurada yanlış göstermişiz. Buraya geldik. 60'tan da sonrasında nereye gelmiş arkadaşlar? Geri 0'a gelmiş. Yani bu adam şu yolu aldı bakın. Bu yol, pardon şöyle yapalım. Evet ve bu yol. Bu iki yolu aldı. O zaman almış olduğu toplam yol dikkat ederseniz şuradan kaynaklı 120 metre. 60'da geri döndü, 180 metre yol aldı. Bölü kaç saniyede? 15 saniyede. 180 bölü 15'imizin sonucundan da ne gelecektir? 12 metre bölü saniye gelir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Eğer soru bizden ortalama hızı sorsaydı o zaman yer değiştirmeyi zamana bölmemiz lazımdı. Eksi 60'tan başlayıp artı 60'a, oradan da 0'a geldiğimizde bizim yer değiştirmemiz 60 olduğu için 60 bölü zaman 15, 60 bölü 15'ten ne geldi? 4 metre bölü saniyede bizim ortalama hızımız olacaktır arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. 15 ortalama hızımız da 4 metre bölü saniye olacaktı. Geldim ikinci soruya. Bakın ne diyor? Bir futbolcu antrenman sırasında t eşittir 0 anında K noktasından koşup koşusuna başlayıp sabit V hızıyla koşarak 5T anında L noktasına ulaşmıştır. Ardından hiç beklemeden 5T anında L noktasından ayrılmış ve sürekli hızlanarak koşusuna devam edip 7T anında M noktasına ulaşmış. Bakın burada hızlandı. Dikkat edin buraya. Futbolcunun KL, LM arasındaki koşuları hep aynı yönde olduğuna göre futbolcunun hareketiyle ilgili 1 2 3 yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. 0-4T zaman aralığındaki ortalama hızı 3T anındaki anlık hızına eşittir. Şimdi arkadaşlar ortalama hızı sorduğunda bana ve ortalamayı sorduğunda şunu yazacağım. Yer değiştirmeyi zamana böl diyeceğim. Şimdi bu arkadaşın bizim sabit V hızıyla hareket ettiğimizi düşünürsek 0-4T zaman aralığında almış olduğumuz yol X eşittir V çarpı 4T kadar olacaktır. Peki V çarpı 4T kadar yer değiştirip ben 4T süre geçtiğini düşünürsem tabii ki ortalama hızım V çıkar. Sabit hızla hareket ettiği için buradaki hızı da V, buraya geldiğindeki hızı da V olduğu için birinci yargımız doğru oldu. Peki 0-7T zaman aralığındaki ortalama hızı 0-6T zaman aralığındaki ortalama hızından büyüktür diyor. Bakın şimdi 0-7T zaman aralığında 0-7T zaman aralığında hareketi nereye gelmiş olur? Şuraya bir yere geldiğini düşün. Hatta şuraya gelmiş değil mi? Peki 0-6 da burada değil mi? Bakın 6T de burada, 7T de burada olsun. Peki bu hareketlinin yer değiştirmesi neresi olur? Bakın burası 7T'deki yer değiştirme. Burası 6T'deki yer değiştirme. 0-6T'de. Tabii ki 0-6T'deki yer değiştirme 0-7T'deki yer değiştirmeden daha büyük. Yer değiştirmemiz büyüyor. Hem de süremiz kısa oluyor 0-6 saniyede. O zaman ortalama hızımızın artması gerekir. İkinci yargı tam tersi olmalıydı. 3. 5T 6T zaman aralığındaki ortalama hızı 5T 7T zaman aralığındaki ortalama hızından büyüktür demiş. Bunu da şöyle düşüneceğiz. 5T 6T zaman aralığında ne olacaktır? Bu da aslında tam tersi olacak değil mi? Neden? Çünkü 5T 6T zaman aralığında bu arkadaş burada. Peki 5T 7T zaman aralığı nereye denk geliyor? Buraya geliyor. Yer değiştirmemiz büyüdü. Bakın. Yer değiştirmemiz büyüdü. Zamandaki oran aslında ivmeli hareket yapmasından dolayı daha fazla bir artış gerektirecek. Bundan dolayı da bu ifade tam tersi olmalıydı bu ifadede. O yüzden doğru cevabımız ne olacaktır? A seçeneği olacaktır. Yani şöyle düşünün. Mesela ivmeli harekette ne kadar nasıl hareket yapacağız? Şöyle yapacağız değil mi? X yolunu alıyorsak 3x yolunu, 5x yolunu, 7x yollarını ala ala gidiyoruz. Şimdi şöyle düşünün. Burası 5. T anı, burası 6. T'de, burası 7. T'de. Bu arkadaş 6T'de 3x ya da toplamda dikkat edin ne kadar yol aldı? 4x yol aldı ya da yer değiştirdi. Ama 5T 7T aralığında ise toplam ne kadar yer değiştirmiş oldu? 6x kadar yer değiştirmiş oldu. Zamana göre oranı daha fazla arttı. Bu yüzden tam tersi olmalıydı. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldim 3. soruya. Bir hava yastığı üzerindeki diskin hareketine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. 0,4 saniye zaman aralığında diskin bir boyutta hareket ettiği bilinmektedir. Ortalama sürati ve ortalama hızının büyüklüğünü bulunuz demiş. Arkadaşlar biz bu hız zaman grafiğinin altındaki alanla bu hareketin yapmış olduğu, bu hareketinin yapmış olduğu yer değiştirmeyi bulabiliriz. Şimdi şurada öncelikle eksi yönde, burada ise artı yönde hareket ettiğini bileceğiz. Eksi yönde ne kadar yer değiştiriyor? Dikkat edin, eksi 8 metre. Artı yönde ne kadar yer değiştiriyor? Artı 8 metre. Hocam nasıl buldun? İşte hızla zamanın çarpımını aldım. Tabii ki şuraların alanını almış oluyorum. Peki toplam yer değiştirmem ne oldu o zaman? Toplam yer değiştirmem 0. O zaman toplam yer değiştirmem 0 ise ortalama hızım da 0 olmalıdır. Peki almış olduğum toplam yol ne kadar arkadaşlar? Eksi 8 gittim. Bir eksi 8, artı 8'de geri döndüğümü düşünürseniz 16 metre yol aldık. O zaman ortalama süratimiz 16 bölü 4 saniyeden ne geldi? 4 metre bölü saniye geldi. Yani cevabımız E seçeneği olmalıdır. Arkadaşlar arada bir ekranın böyle gidip geliyor. O benden kaynaklı. Kablolarda bir düzeltemedim ama bir sıkıntım var. Onu düzelteceğim. O yüzden siz kendi bilgisayarınız ayarınızda bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Bilginiz olsun. Sizi de engellemediğini düşündüğüm için devam ediyorum videoma. K ve L araçları şekilde gösterildiği gibi doğrusal yatay yolda birbirine zıt yönde hareket etmektedir. Araçlar aynı sürede XK ve XL yollarını alarak karşılaşıyorlar. XK uzunluğu XL uzunluğundan büyük olduğuna göre 1-2-3 yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. K'nın ortalama sürati L'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar aynı sürede geldiğine göre XK bölü T, XL bölü T oranlarına baktığımızda tabii ki XK bölü T, XL bölü T'den büyük çıkacaktır. Yani süratleri birbirinden büyük olacaktır. Bu ifade kesinlikle doğru olur. Hareketlinin her anında K'nın sürati L'ninkinden büyüktür. Şimdi hareketin durumu ile ilgili bize bilgi vermedi. Nasıl bir bilgi vermedi? Yani bu adam sabit hızla mı gidiyor, sabit ivmeli mi hareket yapıyor, bunu bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz için hareketlinin her anında K'nın sürati L'ninkinden küçük de olabilir, büyük de olabilir, ivmeli hareket de yapıyor olabilir. Bilmiyoruz. O yüzden ikinci yargımız kesin değil. Üçüncü yargımızda hareketin cinsini bilmediğimiz için kesin olmayacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Geldim 5. soruma. K ve L noktaları arasında doğrusal yol boyunca hareket eden bir hareketli önce K noktasından L'ye, daha sonra hiç beklemeden aynı yol üzerinde tekrar K'ya dönüyor. Bak ne yaptı? Evden çıktın okula gittin, okuldan çıktın eve geldin. He, tamam. Yer değiştirmen ne olur? Yer değiştirmen 0 olur. Neden? Çünkü aynı yolu aldın. Diyor ki hareketlinin giderkenki ortalama sürati 12. Bak giderkenki ortalama sürati 12. O zaman şöyle olmaz mı? Aldığım yol x bölü T1 giderkenki sürem bölü T'den ne geldi? 12 metre bölü saniye geldi. Bu bulduğumuz ne? Tabii ki ortalama sürat. Peki ikinci durumdaki ortalama süratimiz ne arkadaşlar? Ona da bakalım. Yine aldığımız yol 12 ama bu sefer T2 süre geçmiş ve 4 çıkmış. Bana ne diyor? Tüm hareketi boyunca ki ortalama süratini bul diyor. Yani ortalama sürati bulmam için alınan toplam yol bu sefer x2, aldığım süre T1 artı T2 kadar olacak. Peki şimdi şu denklemleri bir çözelim. Buradan x eşittir 12 tane T1 geldi. Buradan ise x eşittir 4 tane T2 geldi. Yani demek oluyor ki bizim buradaki T2 değerimiz 3 tane T1 değerine eşit. O zaman 2x yerine şunu yazabilir miyim ben? 12 tane, hatta şöyle göstereyim onu. Şuraya alacağım arkadaşlar.
Hop şuraya aldım burayı. Tamam. Şöyle olmayacak mı? 2 çarpı x yerine 12 T1 yazıyorum. 12 T1 bölü. Paydam ne zaten? T1 artı T2'yi de ne bulmuştum ben? 3 tane T1 bulmuştum. 3 tane T1. Ne geldi buradan? 24 tane T1 bölü 4 tane T1'den oranımız ne geldi? 6 geldi. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bakın MSÜ'nün sorduğu 2020'deki bir ortalama sürat sorusu. Geldim 6. soruma. Doğrusal yol boyunca hareket eden bir aracın bir otomobile ait konum zaman grafiği verilmiş. X eşittir 0 noktası referans noktası kabul edildiğine göre. Şimdi arkadaşlar, şimdi nerede olduğunu bilmiyoruz değil mi? Nerede? Şurada eksi x1 noktasında. Nereye geldik? Artı x2 noktasına geldik. O zaman şöyle mi olacak? Doğrusal bir yol. Eksi x1'deyiz. Şurası 0. Şurası artı x2. Peki ne yapıyor bu hareketle? Önce eksi x1'den 0'a geliyor. Sonra 0'dan da x2'ye gidiyor. Tamam. 0 T1 zaman aralığında aracın yer değiştirme ve konum vektörleri aynıdır. Şimdi arkadaşlar yer değiştirme şimdi 0 T1 zaman aralığında diyor ya. Mesela şurada bir yerde düşüneceğiz işte. Buradayken konum vektörü nereye göre çiziliyordu? Referans noktasından cisme doğru çiziliyordu. Bu referans noktamdan cisme doğru çizmiş olduğum bir vektör. Peki yer değiştirme nasıl çiziliyordu? Evet. Son konum eksi ilk konum olduğu için, son konum eksi ilk konum olduğu için başladığım yerden bittiğim yere doğru. Bu da bizim yer değiştirme. O zaman bunlar zıt yönlü oldu. T1 T2 zaman aralığında aracın yer değiştirme ve konum vektörleri aynı yöndedir. Bakalım bak şimdi. Araç burada T1 T2 aralığında. Peki benim yer değiştirme vektörüm o zaman ilk konumdan son konumuma doğru. Konum vektörüm de referans noktasından bulunduğum noktaya doğru olduğu için bu ifade doğru oldu arkadaşlar. 0 T2 zaman aralığında aracın yer değiştirme ve hız vektörleri aynı yönlüdür diyor. Bakın 0 T2'ye bak diyor. 0 T2 zaman aralığı neresi? Aslında şu konum olarak baktığımızda neredeyiz o an? Tabii ki başlangıç konumunda olmamız lazım. Çünkü sıfırda buradayız diye. Peki bu aralıkta aracın yer değiştirme ve hız vektörleri aynı yönlüdür. Araç nasıl hareket etmiş arkadaşlar? Pozitif yönde hareket etmiş ve hız vektörleri ile yer değiştirme vektörleri hep aynı yönlü olur. Çünkü araç sağa doğru gidiyor. Yer değiştirme vektörümüz de hep sağa doğru çıkacaktır. Bu ifade de doğru olur. Doğru cevabım D seçeneği olmalıdır. Geldim 7. soruma. K ve KLM gözlemcileri yere göre durgun ve farklı konumlardadır. Bu gözlemcilerden her biri yere göre hareket halindeki aynı aracı aynı zaman aralığında gözleyerek aracın bu zamandaki aralığındaki yer değiştirmelerini belirlemiştir. Tamam. Buna göre gözlemcilerin gözlem yaptığı bu zaman aralığı için 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. KLM gözlemcilerine göre aracın aynı andaki konumları farklıdır. Arkadaşlar gözlemciler farklı noktalardalar. Yani şöyle olduğunu düşünün. Gözlemciler burada, K burada, L burada, M burada olsun. Araba da burada olduğunu düşünelim. Şimdi o zaman konum vektörümüz şu olmayacak mı?
Bu olacak. Konum vektörleri birbirlerinden farklı oldu. Bakın yön olarak da farklı oldu. Büyüklük olarak eşit çıkabilir arkadaşlar. Bu önemli değil. Bizim için konum vektörü, konumlar daha doğrusu şöyle söyleyelim. Konum vektörel bir nicelik olduğundan dolayı yönü de bizim için önemli. O yüzden konumları farklıdır demiş. Birinci yargımız doğru oldu. KLM gözlemcilerine göre aracın yer değiştirmesi aynıdır demiş arkadaşlar. KLM gözlemcilerine göre aracın yer değiştirmesi aynıdır demiş. Dikkat buraya da. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Farklı konumdalar ve bu gözlemcilerden biri yere göre hareket halindeki aynı aracı aynı zaman aralığında gözlemleyerek. Şimdi şöyle düşünün. Araç şuraya geldiğini düşünürseniz hepsi için yer değiştirme şu olacak arkadaşlar. O zaman bunun da büyüklüğü eşit olacak. O zaman hem büyüklük hem de yön eşit olduğu için bu ifademiz de doğru oldu. 3'e bakalım. KLM gözlemcileri farklı konumlarda olduklarından aracın yer değiştirmesi her üç gözlemci için de farklıdır demiş arkadaşlar. Hayır. KLM'ye göre farklı olabilirdi ama aracın yer değiştirmesini sorduğu için farklı olmayacaktır arkadaşlar. Bütün gözlemciler için eşit olmalıdır. Çünkü son aracın ilk konumuyla son konum arasındaki en kısa mesafeyi aldığımızdan dolayı doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldim 8. soruma. Diyor ki bize trafik yönetiminde kullanılan yeşil dalga sistemi şehir içi ana arterlerde araçların kırmızı ışığa takılmadan yol alabilmesi için farklı ışıkların senkronizasyonu şekli elde edilmesi ilkesine dayanır. Bu sistem trafiğin akıcı bir şekilde ilerlemesini sağlarken yakıt tüketimi ve hava kirliliğini de azaltmaya yardımcı olur. Yeşil dalga sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar, yeşil dalga sistemindeki mantığımız şu. İki trafik ışığımız olacak. Bu iki ışık arasında aracın bekleme yapmasını engellememiz lazım. Trafik yoğunluğunu engellememiz lazım. Ne yapıyoruz o zaman? Şimdi bu yol üzerinde benim arabamın sürat göstergesini levhada gösterilen sabit 70 değerine ayarladığımda doğal olarak başladığımda yeşil yanan ışığa ikinci ışığın da yeşil olarak denk gelmesini sağlıyorum. Böylelikle hava kirlenmesini engelliyor. Dur kalklarda arabanın yakmış olduğu yakıt tüketimini engelliyor. Tamam. Bunlar bizim için önemli ve trafiğin yoğunlaşmasını engelleyen bir durum oldu. O zaman burada kesinlikle doğrudur diyor ya, dikkat edin. İki trafik ışığı arasında belirli bir ortalama hızla seyreden araçların duraksamadan ilerlemesi imkanı en büyük çeldiricili cevaptır. Ama burada dikkat edin, hız vektörel bir niceliktir. Yol doğrusal bir yol mu? Hayır, onunla ilgili bir şey söylemiyor. Yol sonucunda bizim vektörümüzün yönü değişebilir. O yüzden bu olamaz arkadaşlar. İki trafik ışığı arasında belirli ortalama süratle, evet bu doğru tanım bu olur o zaman. Seyreden araçların duraksamadan ilerlemesine imkan tanır. Cevabımız ne olmalıdır? E seçeneği <clears throat> olmalıdır <clears throat> diyoruz. Evet arkadaşlar. Böylelikle 5. testimizi de bitirmiş olduk. Sırada 6. testimiz var. 6. test videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.